Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü denemeden devam ediyoruz arkadaşlar. Shop'takileri sömürdüm zaten arkadaşlar, sürekli kapanıyor. Eğer bunu videoya attıysam güzel yani. Mutlu olun. Ve arkadaşlar skinimizi alıyoruz arkadaşlar. Maskot Daryl. Arkadaşlar shop'taki her şeyi aldım. Hepsi gitti. Kutu açtım. Sezon bitti. Onu çektim. Hepsi gitti. Ben de kostüm alıyorum. Guardrico. Gel yüz elli taş. Bunny Penny gel buraya. Handsome Colt gel. Aga be. Hmm, bu. Ne yapacağım bunu ya? Altı yazdı galiba. Boğaz. Güzel. Arkadaşlar profil fotoğrafımızı şöyle ne yaparım? Bunu yapacağım. Name'imi bu yapacağım. Şeyimiz arkadaşlar bin kırk kupa olmuş. Brawler'a gelelim. Arkadaşlar bir level oynuyorum biliyorsunuz. Kasacağım. Ondan sonra böyle videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. üç like devamı. Birazcık arkadaşlar şunu, şunları yapalım. Kupa kasalım. Kupa kupa kupa. Bir de arkadaşlar videonun kapağına dokuz yüz elli taş koyayım mı? Çünkü şimdi buradan biraz arkadaşlar dokuz yüz elli taş çekeceğim arkadaşlar. Çekeyim mi? dokuz yüz elli taş. Bir de otuz taş çekeyim arkadaşlar. Kullanırız. Açıyoruz arkadaşlar. Karakter çıkarsa video biter. Çıkmıyor. Video bitmeyecek arkadaşlar. Böyle de kupa kasmış oluyorum. Güzel, hoşuma gidiyor. Kupa kasmıyorum arkadaşlar çünkü e, video dışında kasmak istemiyorum. Bilgisayarımda çok dandik benim. Kasıyor. Bilgisayarıma indireceğim. Oradan kasarım. Çek, oradan çekerim yani. Canlı yayınlarda kasarız. Videosunu da atarız yani ama burada karakter çıkmıyor. Ben bayağı kupa kastım yani.
Görevlerimizden şöyle yirmi beş mega kutu çıkarsa, çıkmasa da üç mega kutu sonra bitireceğim. iki bir. Çıkarsa da bitiyor, çıkmasa da bitmiyor ve çıkmadı. Arkadaşlar üç like'da devamı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.